Camı. Aç. Kime diyorum?
Kızdırdık mı seni komiser?
Yok kızmadım da. Şaşırdım.
Biraz konuşalım.
Konu ne? Yurdal Bey mi?
Yurdal Bey'le ilgili anlatacaklarını seve seve dinlerim ama şimdi başka bir konum var.
Neymiş?
Meryem Akça davası ile ilgili.
Emrettiğiniz gibi efendim. İçeri müşteri almadık.
Emir değil, rica. Teşekkür. Buyurun. Lütfen. Çay soğumasın. Garsonlar bizi rahatsız etmeyecek. Burada rahat rahat konuşuruz. Sizinle mazimiz bayağı eskiymiş. Sonuçta kocamı tanıyorsunuz. Kocamın hediye ettiği evde oturuyorsunuz. Ortak tanıdığımız da var. Oktay Şahin mesela, rahmetli.
Rahmetli. Kendisine pek rahmetli demesek. Çünkü hak etmiyordu. Biz ne konuşacağız? Onu bir şey yapsak.
Meryem Akça davası, savcının vurulması. Sen ilgileniyormuşsun.
Ya bir de hatırı sayılır kişiler diyelim.
Onlar ne istiyorsa ben tam tersini istiyorum.
Bakın, ben elimden gelen her şeyi yaptım. Gerisi Meryem Akça'nın kendi ifadesine kalmış. Ben yaptım derse yapacak bir şey yok. O zaman adam öldürmeye tam teşebbüs devreye girer.
Bana senin için zeki bir adam dediler. Kafası çalışır dediler. Vardır mutlaka bir çözümü.
Keşke olsa.
Yapmayın komiser. Vardır. Bu hayatta ölümden başka her şeyin çözümü vardır. Tabii her şeyin de bir bedeli vardır. Bedeli olan şeylerin de ödülü.
Şu an içimden bir ses ne diyor biliyor musunuz? Ertan, bu sabah kahvaltıda karnın çok fena doyacak.
<laughs>
Köksal, ne konuşuyor bu Ertan komiser içeride bir saattir biliyor musun?
Yeni tanık varmış. Savcının vurulma davasında.
Tanık mı? Kimmiş?
Ertan komiser biliyor sadece. Gizliymiş.
Burcu, acil bir şey mi?
Savcının vurulmasıyla ilgili bir gelişme olmuş galiba. Ben onu sormak istedim efendim.
Otur da anlatsın. Ertan'dan dosyalarını devralıyorsun.
Neden?
Ben bir süre ortalarda olmayacağım.
Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım şu anda.
Yeni bir tanık çıktı ortaya. Savcı Oktay Şahin'in vurulmasıyla alakalı.
Saçmalamasınlar. Bu saatten sonra ortaya çıkan tanık ya sahtedir ya da uyduruluyordur.
Ama ben eminim sahte olmadığından.
Sen eminsindir tabii. Bakalım ben emin olacak mıyım?
Savcıyı kimin vurduğunu biliyorum.
Kimmiş?
Yani, yani ben onlara aşık olduğum için mi? Sevinç bu yüzden mi öldü? Meryem! Sen nasıl bir canisin?
Siz de beraber olamayacaksınız. Sen içeri gireceksin, o da arkandan ağlayacak.
Ben Meryem'i bırakır mıyım sence? Ha? İstediğini yap. İstersen o babanı sok araya. Hiçbir şey değişmeyecek. Bir ömür yanındayım Meryem'in.
Ne gücün kalacak ne de paran. Sargun soyadının da bir saygınlığı yok artık. Keşke zamanında benimle evlenseydin. O zaman metresini koruma şansın olurdu.
Terbiyesizleşme. Efendim Burcu.
Savaş ne oluyor?
Tamam sağ ol.
Hayır, hayır izin vermiyorum. Hiçbir yere gidemezsiniz. Polisi arayacağım.
Ara. Bekliyoruz.
Savaş?
Alo, ben Derin Berker. Kaçak Meryem Akça ile ilgili bir ihbarda bulunacaktım. Şu an kendisi benim evimde. Ne? N- nasıl? Ne demek kaçak değil? Ama şu an... Nasıl siz ne diyorsunuz?
Ertan Sak. Savcıyı kendisinin vurduğunu itiraf etmiş.
Nasıl?
Artık aranmıyorsun.
Meryem de geldi buraya. İstediğimizden iyi oldu yani. Ama Derin sandığımızdan daha kötü.
Savcı ben farkında olmadan beni bulaştırdığı kirli işlerle beni uzun zamandır tehdit ediyordu. Açıklayamazsın diyordu. Seni yakarım diyordu. Bu tehditler gittikçe arttı. E haliyle benim de burama kadar geldi. Gittim herkesten önce onu buldum.
Ertan.
Karışmayacaksın. Benim ifadem. Ortaklık bunu gerektirir. Biz ortak değil miyiz? Ha? Hem sen sorguda çok iyisindir değil mi? Ha? Zeki kızsın, akıllı kızsın. Hadi sor bakalım sorularını. Sor.
Peki devam et. Savcıyı vurmaya gittin, öyle mi?
Yok, öyle demeyelim. <clears throat> Aslında vurmaya gitmedim. Tutuklamaya gittim. Yani tutuklayıp sorgulayacaktım, sonra da iş bitecekti. Ama hayatının en büyük hatasını yaptı, bana silah çekti.
Neden kendi silahınla vurmadın? Benim silahım ne alaka?
Çünkü o zaman sen vurmuş olacaktın. Ben vursaydım araştırırlardı. O zaman da savcının beni tehdit ettiği o kirli işlerin hepsi de ortaya dökülürdü. Senin sicilin temizdi. Arabanda bir silah olduğunu da biliyordum. Oradan aldım.
Neden sustun bunca zaman?
Savcının öldüğünden emin olmak için.
Öldüğünü öğrendikten sonra da bekledin. Neden şimdi?
Çünkü başkaları da ilgilenmeye başladı meseleyle. O zaman anladım ki her kim vurduysa savcıyı cezası haddinden fazla olacak. Sana bir borcum vardı. Bu meseleyle alakalı değil ama onu ödemiş oldum. Tamam sorma. Sorma. Ödeştik. Bunu bil yeter.
Kes kaydı. O borç umarım anladığım şey değildir Ertan. Çünkü oysa işin içine biri daha girer. Çok sevdiğim biri.
Tamam tamam. Geliyoruz biz de fırına, sarılırsın. Selma sen ağlıyor musun? İyi bekle, gelince beraber ağlarız o zaman, ne diyeyim? Bak güldün ama. Hadi geliyoruz.
Bir tek sen sevinmedin.
Ertan neden yaptı ki böyle bir şeyi?
Burcu'nun dediğine göre savcı her işinde kullanmış Ertan'ı. Bilmeden çok kötü şeylere bulaşmış. Kim bilir, belki de vicdan.
Benim içime sinmiyor.
Şu anda serbest. Görev başında kaçak birini vurdu sonuçta. Hapse girmeyecek.
İyi de neden? Ben gerçek nedenini merak ediyorum.
Ertan bu kadarının altına girdiyse bir çıkarı var demektir. Bizi düşünen birilerinden bir çıkarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.